İkinci el çember makinesi Çin üretimi, e, sıfır ayarında bir makinedir. Onu da şöyle gösterebiliriz. Üzerindeki koruma henüz daha çıkmamıştır. Yani takriben iki üç ay kullanılmış bir makine. Alt haznesi demir, plastik değil. Bunu şimdi içinde gösterelim. İçinde hiçbir oynama, civatasını bir sök tak yok. Sadece temizlik yapıldı makineye. Her şeyi çalışıyor makinenin. Isıtması, yapıştırması, sıkıştırması burada. Kendi takım tornavidası bile dahi duruyor. Şu şekilde içini tekrar gösterelim. Evet, bir tane deneme yapalım. Makinemiz kapağı açtığımız zaman duruyor. Kapattığımız zaman çalışıyor. Ee, sıkma, gevşetme yeri şurada. Burayı sağa doğru çevirdiğim zaman sıkıyor. İstediğiniz sıkılığa getirebilirsiniz makineyi. İkinci el çember makinesi. Şu şekilde bir deneme yapalım. Çemberi koyduk. Yuvaya, şu yuvaya sokuyoruz. Kesti, yenisini verdi. Bir daha deneyelim.